Tamaş Otomotiv Yönetim Kurulu Başkanı İsmail Çam'la birlikteyiz. Her sene geleneksel olarak iftar düzenliyorsunuz farklı farklı mekanlarda. Bu sene de yine burada geçen seneyle birlikte gerçekleştirdiniz. Bu iftarla ilgili yani genel düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Şimdi efendim bir gelenek haline aldı. Bizim yedek parça grubumuz var. Tamaş Volkswagen grubumuz var. İki grup için ayrı mekanlarda iftar yemeği düzenliyoruz. Bu iftar yemeği bir işçilerimize hem morallen hem de manen bir destek olması, bir de ayrıyeten kesinleşmiş bir hak olarak her sene tekrarlandığı için ayrı ayrı mekanlarda yapıyoruz. Ve işçimizi mutlu etmek için her türlü elimizden gelen kolaylığı yapıyoruz. Mesela bunun yanında erzak dağıttık. Bütün 500-600 kişiye erzak torbası dağıttık. Bayram harçlığı veriyoruz. Mümkün olduğu kadar işçilerimizle beraber bu mutlu günü, hayırlı Ramazanları birlikte yaşatmaya çalışıyoruz. Yakınlarımız burada, dostlarımız, beraber çalıştığımız ticaret erbabı arkadaşlarımız, mesela yanındaki kardeşim bizim servis turizmin sahibi Riza Bey, bizim servis işini görür. Bunun gibi bir takım dostlarımız var. Beraber çalıştığımız kişi var, yakınlarımız var, sevenlerimiz var. Hepsiyle bir arada olmaktan mutluluk duyarız.
Peki sizi daha fazla yormamak adına bayramla ilgili bir mesajınız var mı? Önümüzde biliyorsunuz malum bayram.
Efendim bayramımız yakın, Ramazan bayramı İslam alemine, Türkiye Cumhuriyeti'ne, bütün vatandaşlarımıza sağlıklı, mutlu, huzurlu ve bol bir yıl geçirmesini diliyorum.
Hem bu iftarla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Tabii bu kültürümüzün bir gereği bildiğiniz gibi. Tabii bizim açımızdan baktığımızda o öneminin yanında diğer çok önemli bir işlevi var. O da bütün dostlarımızı, sevdiklerimizi, çalışanlarımızı bir arada toplayabiliyoruz, bir arada olabiliyoruz.
Oğlum bu Rize gibi olmasın Rize imamı.
Ondan sonra bağırırız, açmayın açmayın.
Ve insan sağlığına zararlı, çevreye zararlı boya kullanmak zorunda kalıyorlar. Burada hepimizin
Fazla mı onlar ver?